geldiniz. Oğlum şeyim az. Sen nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Nasıl yardımcı olabilirim size? Ha, şimdi ben Debiyak'la aradım da bunlar benim yüzüme kapattılar telefonu. Bu işte, aradınız? aradım sizi. Başka bir avrat çıktı orada diyeceğim zaten. Şikayet edeceğim sizi. Bu başta çalan müziği bağırmadım. Evvel baştan onu diyeyim. Bu mahsuni falan yok muydu? Bu ne ya? Bağdıt, Hanginizi beğenmediniz? Bu böğüt möğüt diyor ya başta o bağlan mağlan diyor hiç bağlanmıyor. O bunda kol daha. Bizi ararken aradınız mı bizi beğenmediniz? Beğenmedim he. Onu değiştirin onu mahsunu falan koyuyor o ne öyle. Arıyor ara dağın başını. Adınızı öğrenebilir miyim ben? Neyimi? Adınızı isminizi. Ha, ha Hasan Hasan. Hasan Bey teşekkür ediyorum. Hasan Bey masum kırmızı gülüm mü koyalım onun yerine? Ma Masuni Şerif Mahsun kırmızı gülüm ya Allah Allah. Masuni Şerif masuni. Dumanlı dumanlı o bizim eller diyor ya. Ha anladım. Ha. Sinatör Bey bu hani şu anda bir zararken çalan Türklerin müziği olduğu için o yüzden o çalıyor. Yoksa hani çok istediğinizinden dolayı ya da farklı bir şeyden dolayı değil. Sadece Türklerin müziği olduğu için. O zaman, o zaman ben, ben, benim numarayı ekle onu. Ben aradım da masunu çalsın. Yok işte öyle bir işlem yapamıyoruz. E niye telefonlarda Emre bir şeyler yapıyorlar için. ya. MP3 mp3 diyorlar. Onun gibi, gibi olmuyor işte. O çalarken dinle. Onun gibi olmuyor. Ha, peki neyse. Biz Biz onu onu gör. Çalarken onu müziğe müdahale edemiyoruz o yüzden. Ne Bayağı adıma ne dedin sen? Zararken müdahale hani sizin dediğiniz müziğe müdahale edemiyoruz o yüzden dedim. Ha tamam. Şimdi ben bu telefondan mesaj gönderemiyorum. Birincisi bu. Kısa mesaj gönder. He o şey kısa mesaj. Ondan sonra Numaranız uzun 529. mesaj. uzunun da Uzununda kısasında hiç gönderemiyor. Bir numara istiyor benden. Onda giremiyorum. İtkıran dağın tepesi diyeyim ben. Numaranız 539 302 96 30 efendim. Şuan aradığınız demeye nasıl diyorum bak. Ben onu 10 günde diyemezdim işte. Bunu numaradan mı mesaj gönderemiyorsun? Ha ha ha. He, tamam. Peki hattan ayrılmaya bir bakalım bir sorun mu var hatta? Sağ ol, ne bakıyorsun hadi. Alo. Afam <laughs> sor ediyorum şu an hakkınızı. Ha, sen de yüzüme kapatma, bayağı kapattılar. Yüzüme zaten onları... Diyeceğim bir şehre ineyim ki ben onları edeceğimi biliyorum. SMS alabilir mi? Gönderebilir durumdasın. Hatta hiçbir sorun yok. Telefonun ayarları karışmış olabilir. Bir kağıt kalem alın isterseniz. Mesajlar verene ben belirteyim. Onları şimdi, onları. Şimdi ben dağın başındayım. Koyunların üstüne boyu yenen yazsam olur mu? Anlamadım. Ben dağın başındayım. Koyun yayıyorum diyorum. Koyunların üstüne yazsam olur mu numara? Çok mu? Numara çok mu? He. Numara değil, size mesaj ayarlarını vereceğim ben. Oradan yapamıyor sen bunu? Yok, siz telefon üzerinden yapacaksınız. Yağmur'da da kalksan bu göndermiyor ya mesajı. İşte mesajı göndermemesinin sebebi hatımız üzerinden. E ondan sonra geçen çevre elinin da elli kontrol atmışsınız. Bana hiç gönderdiğiniz yok. Yüklüyorum yüklüyorum anca yiyorsunuz. Biz ne bir kontür mü gelmemiş? Ne kontürü gelmemiş? Ha, geçen, ge geçen gitmiş 10 kilo nar aldım diyor. Hep kontür çıktı içinde diyor. Ha, kaç kontür almış, kaç kontür çıkmış anlamadım. 10 kilo nar almış içinde diyor. Bir sürü kontür çıkmış diyor ha. <laughs> Öyle bir kampanyamız yok ki ama. Nar kampanyamız 50 kontür, 250 kontür. Ne bileyim 10 kilo nar aldım diyor. Narların içinde kontür çıktı. Kazdım yazdım hep diyor. Narların içinden kontür çıktı. He beni mi kandırıyor o? Demek ki bir sorun isterseniz öyle Vay vay vay, ben onu edeceği biliyorum. Konuştum ben derim, o avradıyla konuştum. Yalan söylüyormuşsun sen derim. Kontrol yok mu şimdi kontrol? Yok öyle bir kampanyamız yok, evi kontrol, közleri kontrol alıyorsunuz. Mert. E tamam verin, ondan verin o zaman. Tamam isterseniz ondan tanımla, tanımlattınız da. Ha? Ne zaman tanımladıcınız? Hemen. Ben mi tanımlayacağım, siz mi tanımlayacaksınız? Yok, burada. Haa, dur şu A, öteki, uzun öteki... Atınızın tarifesi kampüsler, kampüslerde 50 kontrol, 250 kontrol alamazsınız. E, kampüsünü bilmem ben, bahçesini, kampüsünü ne bileyim ya, verdiler bana, ben de kullanıyorum bunu. Tamam ama sizin atınızın tarifesi kampüsler, kampüsler tarifesinde 50 kontrol, 250 kontrol alamazsınız. Benim oğlan... Bunlar kampanyasından faydalanamazsınız. Benim oğlanın üstüne zaten bu hat. Kampüsü mü oğlanın üstüne? He oğlanın üstüne. İşte o kişi kampüslerle yapmış oldunuz demektir. Kampüsler tarifesinde olduğunuz için. O yüzden nar kampanyasına faydalanamazsınız. Kampüsler daha iyi. Siz bunda kalın. Eee tam nar olmazsa portakal olsun canım. Yok o da olmuyor. Sadece nar var. Narın içinde mi çıkıyor sadece o kontrol? Yok nar kampanyası diye bir kampanyamız var. 50 kontrol, 250 kontrol alıyorsunuz. E canım hani 250 bu hani... Ka -ka -ka şu alınca ona nar deniliyor. Kampüsler mi? Ne de onda olmuyormuş dedin. Şey de o zaman e, portakaldan olsun de. Öyle bir kampanyamıza kadar. Sadece nar var. Allah Allah. İt da yok mu? Anlamadım? İt burnu falan yok mu? Anlamadım ki. İt burnu, it burnu. Hani şu çay demliyorlar ya. Ha, yok. Cücük burnu. Sadece nar var. Sadece nar var. Allah Hı, Allah. Sadece nar. E o zamanlar verin. Kampüs serbestsiniz. olur kampüsler. O <laughs> ne, ne iptal olursa ne olur? Kampüslerden faydalanamazsınız. Kampüslerden çıkarsınız. Neyden faydalanıyorum ki onun ben? 150 kontrolü dediğiniz 31 günde bir iki saat veriliyor size. 120 dakika. Çumçuk serveri arıyorsunuz. Kampüs serveri 10 dakikası bir kontür arıyorsunuz. Bu, bu Vodafone'u ne aradım ya? cayır cayır kontür yakıyor ya. Bu tüplüsü müplüsü yok mu bunun az yakanı? İşte dakikada üç kontür gidiyor. En uygun kampanya bu. Yani dakikada Aynen. üç kontür geliyor. Ben alo diyene kadar 3 dakika geçiyor zaten. İşte dakikada üç kontür gidiyor diğer operatörleri ararken. Bu iş olmuyor ya böyle vallahi çok pahalı. O müziği de değiştirdiniz sözünü aldım. Değiştiremeyiz şu anda. Onu iletiriz birimize, daha farkını yapabilirlerse olur. Evet. Öyle bir söz vermedim. Vermedin? <laughs> Yok, öyle bir söz verirsem yanıltırım sizi. Size yalan söylemiş olurum. Ee, bir de bu, şimdi benim avradın biri şeyde, Almanya'da. Ona bazen resim istiyor buradan. Koyunların, kuzuların resmini istiyor. Çek de gönderdiği. Evime evet, mi? Bilmiyorum işte. Resimli mesaj. O da mı gitmiyor? O, o da gitmiyor. Geçen resimli mesaj gönder dedi. Resmi gittim. fatura makinesinden çektim. Postaneden gönderdi. <laughs> o zaman isterseniz ürün danışmanınızı aktarayım. Ürün danışmanınızı bir baksın ki niye mutlu? Yok yok oraya aktarma oraya aktarma. Bayağı aktardı beni bir tane soruya. Hiç yapamadı. He? Yüzüme kapattı o herif. Onu da diyeceğim Ama zaten. Şikayet yapamayız. edeceğim. Ama Ayarım ayarı yok mu onun? Yok biz ayarlayamayız o birim ayarlıyor. O birim istemiyorum ayarlamazsın resmi ben postaneye gönderirim. Peki o zaman. Ha, başka diyeceklerim ya daha başın diyeyim şimdi tek tek aklıma getiriyorum diyecekleri mi? Ha bir de ben şimdi İtkıran Dağı'nın tepesin diyeyim ya. Anlamadım. İtkıran Dağı'nın tepesin diyeyim ya ben şimdi. Hangi Hangi yıl? Garemen Maraş. Ha. Onun e, Koçova'sı var, Koçova'sı. Tamam. Ha işte orada it kıran devanın tepesinde iyi çekiyor telefon. Acık aşağı indim mi telefon çekmiyor. Daha da iyi çekiyor, şehri indinizde çekmiyor. Şe şehre ya, şehri nerede gördüğümüz var ki? A ayda yılda bir enersek iki portakal, normal alacak, ona da kontür çıkmıyormuş, onu da almam. <laughs> yani köye gittiğinizde mi çekmiyor He he, amuda kalkıyorum amuda konuşmak için. Cama yap, ağzımı cama yapıştırıyorum. Anladım peki o konu isterseniz yeterim. Arkadaşlarımız bir konuşsak ki pozisyonunda bir sorun var. Sen niye gülüyorsun ki orada? E? Anlamadım efendim. O, orada biri gülüyor biri ne o kim o? Tanıyor mu beni? Yok burada herkes şu anda görüşüyor abonelerle. Konuşuyor. Kiminle konuşuyorlar? Herkes bir aboneyle konuşuyor siz onları duyuyorsunuz şu anda. Size burada telefonla mı konuşuyorsunuz? He? Bir tek sen de alsın yani. Yok, değil Eee, ananız babanız bir şey demiyor mu siz her gün telefonla konuşuyorsa? <laughs> benim, benim o... Benim oğlanı ben her gün diyorum, ne kadar konuşuyorsun telefonla diye. Telefonla konuşmuyoruz. Burada biz sizlere hizmet vermek için konuşuyoruz, İşimiz bu bizim. Ha iş, para kazanıyorsunuz yani. Tabii ki. Ha tam o zaman, o zaman başka. Benim oğlan her şöyle orada burada telefonla konuşup duruyor, Yani kulağından. Kulağı mı sağır olur kulağı dedim, doktora götürdüm geçen. Telefondan olmuş, ne kadar konuşmuşsa yar olmuş. Alo. Dinliyorum efendim ben sizi. Ha şimdi bu şeylerin de danışma hattı sağlık malık var mı bunda? Bizde mi? He. Tabii ki. Ha, sağlık danışma hattı var yani. Sağlık danışma hattı derken? Ya işte ne bileyim bu bazen gece zırhla yaptırıyor. Nereye arayacak sağlık danışma hattı ne yok mu? Yani siz arasam yardımcı olur musunuz? Yok çünkü sadece sağlığım bilgisi yok. Ha bizim buraya bir de helikopter düştü bulamadılar bu hani şey vardı ya. Kum, Muhsin, Muhsin. Bizim Muhsin. Alo. Dinliyorum efendim. Ha o, Muhsin düştüğünü bulamadılar. Şimdi dağın tepesinde beni kurt kapsa kim bulacak? Siz mi buldunuz efendim? Siz görebiliyor musunuz peki? Yok ben göremedim. Ben nerede göreyim ben? Bu da var ya yürüdüm. Anladım. Şimdi ben diyorum ha, beni kurt kaptı. Be beni diyorum nasıl bulucular diyorum. Telefonu da onun için gezdiriyorum yani yanımda. Kurt murt dalarsa bulsunlar beni. Anladım. Peki telefonunuz değil yardımcı olabileceğiniz bir farklı bir konu var mı? Şu an çünkü bekleyen aboneleriniz var efendim. Tamam, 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 tamam. Bundan yeri mi ne yeri mi bulursunuz? Zahar ben kaybolursam? Allah korusun öyle bir sorun olmasın inşallah. Öyle bir sorun olursa da devletimiz bulur zaten. Devlet <laughs> Devletecik geç buldu ya. <laughs> yani devletimiz bulur. Öyle bir sorun da olmaz. Valla devlet beni dağın başında çok da zor bulur ya. Ben burada üyesem var ya bu. Bu, bu nere diye mi yazıyorlarmış, nem ne yazıyorlarmış, nerede olduğunu diyormuşsun. Şimdi der mi ben onu nerede diye diye yazsam? İpkıran dağının tepesindesin der mi? Neredeyse zaman bilgisi gelirsin. Şimdi İpkıran dağının tepesindesin der, der mi bana? Şimdi oranın adı nedir bilmiyorum ben. Yıkıran da ee. Ko Koçovası. Ovası, Ha tamam, ver o zaman. Yani size orayı tanıtacak, oranın tanımını yapacak bilgiyi verir. Nasıl yapacak onu? Gerçi mesaj atmıyor ki. Numara, evet, bir milyon numara değil. Nereye mesaj göndereceksiniz efendim. Dört kontrolü ücretlendiriliyorsunuz. Dört kontrol. Hı hı. Oo bağlıymış o ne dört kontrol diyor. Bir de bari bu mesaj merkezinin numarasını vereceğim bana vermedin. Tamam vereyim not alın. Şimdi neyle yazsak? ki ya bunu? Dur, şurada olacak şey yani ataş yanıyor, oradan bir köz alayım da. Davarın üstüne yazayım ne yiyeyim başkan. Tamam. Ha şimdi de bak. Artı doksan. Teker teker diyeceğim onu neyle diyeyim ben hemen artısını doksanını dokuzunu. Tamam artı. Ha. Dokuz. Tamam. Sıfır. Sıfır. Beş. Beş. Dur kömür bitti. <laughs> ha kaçta kaldık? Dokuz. 0. Sıfır. 0. Bir. 0. Sıfır. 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 Kaç? Sıfır. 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 Dört tane sıfır var yani sonda. Ya <laughs> Yazdınız mı? Yazıyorum da yit halıma koyuyor mu ki? <gülüyor> Estağfurullah. Bir <laughs> çavuş. Üstüme çıkacak <laughs> namussuza bak. <Notu> yiğit <laughs> yiğit üstüme çıkacak namussuz. <laughs> ha ha şimdi de. Not aldınız mı bunu? He. Onu yazdım. Ha. Şimdi ben mesajı yazabilirim. Göder der mi şimdi mesaj? Bunu no yazın mesaj merkez numarasını ondan sonra ben gönderemezseniz. E yazdım işte. Telefonla hattı denemeyiz. E bizlerden. yazdım yazdım. Aha yazdım. Yetmeyecek mi şimdi mesaj? Mesaj merkez numarasını onu yazmanız gerekiyor. Puh Allah belanı verir. İte bak hala su diye ya verdik yazdım kağıdın üstüne ha. <laughs> ne tutsun. Peki yardım kalabileceğin fazla bir konu yoksa efendim. Görüşmeyi sonlandırmak durumundayım çünkü aboneliyim şu an bekliyorum. Sen, senin adın mı ya? Adım senin. Şeyma. Şey mi? Allah razı olsun senden. Bak sen güzel konuştun. Peki, kapatmadın efendim. ha. Olayım. Hadi Allah'a Allah amanat al. Sel selam Sel söyle efendim. orada da gözlerinden öperim. Peki, ha, var efendim. mı buradan teşekkür bir isteğiniz? Ya süt, bal, Evet. et. Çok Teşekkür ederim. Valla dinim geçsin ha doğru söylüyorum. İstersen salarım. Edresi verin. Şehre enince gönderdirin. Yok efendim. Teşekkür ediyorum ben. Bu şimdi, şimdi nerede, nerede konuşuyorsunuz? İstanbul'da mı konuşuyorsunuz siz? Erzurum. Erzurum mu? Ha, evet. Ha, Erzurum ama adam iyi olur zaten ya. Biz, Peki, biz... teşekkür ederim efendim. Çok şey sadece sizin akşamlar. Tamam, hadi oradalara selam söyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.